Bugün sadece benzinlikten çıkan lootlarla win almaya çalışacağız. Evet ciddiyim, benzinlikten çıkan lootlarla win almaya çalışacağız. Sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eğer ilk defa izliyorsanız da kanalımıza abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. UMP buldum, güzel. Bakalım buradan ne verecek? Buradan da UMP verdi. Bir daha yakıt basalım burada. Kardeşim artık bir kask yelek verirsin yani bence de. Pompalı yok ya, düşünmüyorum. M4 bulduysam bu arada pompalıyı bırakırım. Oo para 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 para. Aha kas parasını da çıkarttık lan şaka maka. Valla bildiğin şu an şey kilometre turu yapıyorum ya. Arabanın kilometre uçacak. Enerji C para. Bu ne? Bandaj olur. Mermilere bence artık gerek yok ya o kadar. Da kafama kask bulamadım. Şaka maka petrolleri gezerek win almaya çalışıyoruz ha. Kask ver bana. Aha bir level verdi. Şimdi bu çok şüpheli oldu ya bir level kasta. Ne bileyim yani. Olsa da olur, olmasa da olur denilen kaslar vardır ya. Bu da o hesap. Evet, son petrolümüze de geldik. Karşı tarafta var mı diye bir ufak düşünüyorum. Yoktu bence. 14 lira para var. Scope alsam mı, almasam mı? Scope aldım. 2 tane de kit aldım. Bir level kasla oynarız ya bence. Kardeşim. Güzelce lootladın mı? Lan araba bindi hain. Oğlum bir gel öyle sık. Daha gelmeden sıkıyor. Ölmedi. Daha zorlamam. İnsan orada. Ya sen ciddi misin ya? Tepenin arkaya indi. 4 mermi var M4'te. Geliyor süpürgeyle geliyor. Oğlum sen var ya, sen böyle beton yetmez. Sen hep böyle açıktan gel, tamam mı canım benim? Görüşürüz.